Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Sabah kadar iş yap. Gelip burada biraz bağıracağız. Onu da gözümüzden çıkarıyorsunuz ya. Yemin ederim sizi öldüreceğim bak. Yan odaya gideceğim uyumaya.
Tamam bir daha yapma. Bir daha yapma. Tamam tövbe ediyoruz tövbe.
Ya nedir bu sizden çektiğim ya? Yan odaya yatmaya gidiyorum. Sesini çıkarsa öldürürüm sizi. Duydunuz mu?
Tamam baba.
Ruhumda sızı,
Allah'ım ya Rabbim ya.
ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Sen şimdi...
Aa! Bitti. Hayır. Hayır. Aa! Allah'ım ne yaptın?
Abi lütfen.
Seni hemen babama söyleyeceğim.
Hayır abi lütfen lütfen lütfen.
Hayır söyleyeceğim.
Abi lütfen abi.
Mecburum.
Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara.
Babam beni öldürecek. Allah'ım sen bana yardım et Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et.
Hiçbir tabip buna bulamaz çara.
Allah'ım sen bana.
Keşke Mansur gibi çekseler da.
Bak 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 ne yaptı ne yaptı? Gördün mü?
Baba yanlışlıkla yaptım lütfen baba yanlışlıkla yaptım baba lütfen.
Artık sanki ben bir şey yapmadım.
Nasıl oldu bu?
Baba yanlışlıkla yaptım.
Evin bu haline bak. Sana yüz kere dedim ki yaramazlık yapmayın dedim. Bakın yaptığınızı beğendin mi? Sen akıllanmıyorsun.
Baba yanlışlıkla yaptım yanlışlıkla.
Aslında hep bunu yapıyorsun. Sus! Sus! Sen hep bunu yapıyorsun. Seni bir büyük cezalandırayım da aklın başına gelsin. Gel buraya bakayım. Gel. Gel. Sen, ben seni defalarca uyardım. Kızım yaramazlık yapmayın diye. Şimdi sen, seni burada tutacağım. Aklın başına gelinceye kadar burada cezalısın.
Baba çok acıyor.
Aklın başına gelinceye kadar, tövbe edinceye kadar burada cezalısın. Bir daha yaramazlık yapmayacağını anla diye, tamam mı? Duydun mu?
Değil ruhumda sızı, oy oy.
Baba ben karanlıktan çok korkuyorum.
Ruhumda sızı, oy oy.
Otur orada.
Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Nedir bu ya? Nedir ya?
Elim çok ağrıyor. Çok sıkmış. Elimi hissetmiyorum. Keşke yapmasaydım.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Sen ne yaptın? Akıllandın mı? Ne oldu senin eline? Ne oldu? Eline ne oldu kızım? Özür dilerim. Özür dilerim kızım. Özür dilerim. Ay özür dilerim. Seni hemen hastaneye götürmem lazım.
Keşke Mansur gibi çekseler dara. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı.
Baba, Yavuz bugün hiç yaramazlık yapmadı.
Aferin kızıma. Aferin bebeğim.
Baba, bana kolumu geri verebilir misin?
Görünmez göz ile hiçbir izi yok. Saplandı sineme görünmez bir ok. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı.